Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yine Alize şalla karşınızdayım. Simli bir ip. Şöyle ipimizin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa sıfır iki numara ipimin renk numarası hanımlar. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim şahane bir model anlatacağım. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz, üçgen şal yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Herhangi bir ölçüm yok hanımlar. Model anlatımı yapıyorum. Onun için bir miktar zincir çekeceğim bu şekilde. Ben zincirlerimi çekerken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz hanımlar ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Şöyle bir miktar zincirimi çektim. Bu kadar model anlatımım için yeterli. Son zincirimi tuttum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Tuttuğum zincire batıyorum. Şöyle trabzan. Bir sonrakine batıyorum. Trabzan. Bir sonrakine batıyorum. Trabzan. Şöyle tek tek zincirlerime batıp trabzanlarımı yapacağım hanımlar sıra sonuna kadar. Ben bu şekilde trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle trabzanlarımı yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum, dönüyorum. Şöyle dönüyorum, bir, iki atlıyorum, üçüncüye batıyorum. Sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki atlıyorum, üçüncüye. bir, iki, üç atlıyorum, dördüncüye. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç atlıyorum dördüncüye. Dördüncü trabzanımıza batıyoruz. Sık iğne olarak batırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç atlıyorum dördüncüye. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle bakın bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve dönüyorum. Dönüyorum, şu zincirimin içine giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şuradaki zincirime sık iğne ile sabitliyorum. Zincirime sabitledim. İpimi doluyorum. Şuradaki yuvanın içine giriyorum. İpimi doladım. Şu yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, şöyle dört tane trabzan yaptım. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Önümdeki zincire şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın diğer yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer yuvanın içine, zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şu yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir ipimi doladım. Şöyle zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane trabzanımı yaptım. Buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şu zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. İlk sıramızı bu şekilde bitiriyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. Tekrar zincirin içine şöyle bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört şöyle bakın trabzanlarımın tepesine tek tek batacağım. Şöyle kapatmıyorum. bir, kapatmadım. İpimi doluyorum, yandakine battım. iki, kapatmadım. Bir sonrakine battım. üç, kapatmıyorum. Şöyle dört, dört tane trabzanımı yaptım. Hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. Şuradaki zincirin içine giriyorum. Şöyle bir, aynı yere batıyorum. iki, üç, dört tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Trabzanların tepesine batıyorum. bir, kapatmadım. iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradaki zincirin içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yandaki zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. bir, kapatmadım. Bir sonrakine battım. iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım. Şu boşluğa giriyorum. bir. Bunları örüyoruz hanımlar. iki, üç, dört. İpimi doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç ve dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle zincirime sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincirin içine batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. Burada kenarda yarım model yapacağım hanımlar. Şimdi buraya sık iğne ile bakın şu zincirime sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Ortada böyle dört tane yaptığımız trabzanlarımız vardı. Bakın hanımlar. bir, iki, üç, dört. Batıyorum. Şu topladıklarımıza batmıyoruz hanımlar. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki trabzan zincire sık iğne ile şöyle sabitliyorum hanımlar. İpimi doluyorum. Ortadaki zincirin içine giriyorum. Buraya model kuruyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum tekrardan. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum hanımlar. Bakın buradaki modelimizi bitirdik. Onu bitirince diğer modele başlıyoruz. Burada yarım modellerimiz var. Kenarlarda, ortada tam model. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Bakın buradaki trabzanların tepesine. Ortadaki bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincire sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. İpimi doladım. Buradaki yuvama giriyorum. Bakın hanımlar. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir kenar trabzan hanımlar. Ya da şöyle zincirimize de batabiliriz. Şöyle kenarımızın düzgün gelmesi için. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Bakın buradaki boşluğa giriyorum. bir, iki tane trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber üç oldum. İpimi doluyorum. Trabzanlarımın tepesine batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. İpimi doluyorum. Zincirimin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şuradaki zincirimizin altından giriyoruz. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zinciri aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. İpimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. bir, iki, şöyle zincirime de batıyorum. üç oluyor. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum hanımlar. İpimi doladım. Buradaki zincirlerin tepesine bir, trabzanların tepesine bir, iki tane trabzan yaptık. iki, hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincire sık iğne ile batıyorum. İpimi doluyorum. Buradaki modeli şimdi burası modelimizin, bakın bunu bitirirken diğer modelimizi kuruyoruz yine. Birinci modelimizin, bakın ilk modelimizi kurduğumuz gibi şimdi yine iki tane model kuracağız. Yarım tekli, şimdi ikili. Yuvamızın içine giriyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört. Şuradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum ortadaki trabzanların tepesine. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum ve yuvamın içine giriyorum yine. Burada yaptığımız işlemin aynısını şimdi burada uyguluyoruz. Bunu da yapıp geliyorum hanımlar. Bunu da bitirdim. Şimdi ipimi doluyorum. Burada yine üç tane trabzanımız vardı hanımlar. iki tane trabzanımız pardon. bir, iki, üç tane zincirimizle beraber üç tane oluyor. Ve de zincirime battım. üç. Hepsini bir topladım. Burada yine ne yapıyoruz? Birinci sırada yaptığımız gibi bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. Şöyle şu zincirimi şuraya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum ve ilk trabzanın tepesine giriyorum. bir, kapatmıyorum. Modelimiz bu şekilde de ilerliyor hanımlar. Artık modelim kendini tekrarlıyor. Gördüğünüz gibi şöyle kapattım. İpimi doladım, araya battım. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım, trabzanın tepesine batıyorum ve dördünü bir kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki şöyle zincire sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve yine şöyle bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. İpimi doladım ve içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum ve yine aynı şekilde bir kapatmıyorum. Şöyle dördünü bir topluyoruz, birden kapatıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki bakın zincire altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradaki zincire batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Aynı şekilde şimdi ne yapacağız? Yine yarım modelimizi kuracağız hanımlar. Bakın yine yarım modele geldik. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Bakın bu yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört. Sık iğne ile buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Ortadaki zinciri trabzanlarımı topluyorum. Modelimi bitiriyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Tekrardan yarım modeli nasıl kuracağınızı onu da gösterdim. Aynı şekilde modelim artık kendini tekrarlıyor. Bir ikili ikili oluyor. Tekli yarımlar yanda yarım oluyor. Ortada tekli, o şekilde hanımlar. Modelimiz eksilmiyor. Sadece kenarlara yarım geldiği için yan yana gelince zaten bir model oluyor. Tekrar iki model yani aynı şekilde şöyle bu şekilde modellerimizin yerleri değişiyor. Daha önce şöyle büyük bir parçada çalıştım sizin için hanımlar. Yine alize şal kullandım. Beyaz ip hanımlar. Bu da simli bir ip. Simli olduğu için umarım görünebiliyor. Beyaz olduğu için şöyle. Gerçekten çok güzel bir model. Çok da çabuk ilerleyebilen bir model gördüğünüz gibi şöyle bakın. Esnek, rahat, güzel bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beğenmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.